Tamer demiş ki fazlasını hak ediyorsun, izlenmeler çok az, like'lar çok az demiş. Doğru demiş Tamer. Yani izlenmeler az. Çünkü bu içeriği Türkiye'de sevdiremedim abi. Tek başıma uğraşıyorum. Yıllardır, 3 yıldır tek başıma yapıyorum bu içeriği. Bir iki kişi girdi, onlar da pes etti yani. Kolay bir içerik değil bu. 8-9 saat emek veriyoruz biz bu içeriğe. Yani yine de sevdiremedik. Adamlar yarım saat gameplay videolarını 100-150 bin kişi izletiyor. Biz 8-9 saat uğraştığımız videoları 20-30 bin kişiye zor izletiyoruz. Yani gelen like'lar da 2000 like. Adamlar 30 bin izlenmeye 5-6 bin like geliyor. Diyecek hiçbir şeyim yok. Belki de çocuk kitlemiz çok yok bizim, bilmiyorum. Yani yaş ortalamasını tam bilmiyorum. Aynı şekilde ben içerime devam edeceğim. Bakacağız artık ne olacak, göreceğiz. İyi seyirler.
Ver silah ver. Ulan silah ver silah. Nane silah. Evet.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Hop dur bakalım, bana bırak, bana bırak.
Ben buldum onu.
Neredesin buldun lan?
14 milyon takipçim var.
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
He, tamam.
Görünmüyorum. Kayboldu. Görünmeyen adam oldum ben. Buradayım, görmüyor musun? Neredesin Osman? Buradayım, görmüyor musun?
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya?
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Senin kıçın niye o kadar büyük?
3 numara beni tut. 3 numara beni tut.
Aşkım canım balım bir tanem, ne yapıyorsun canımın içi?
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni! Tutmayın küçük enişte, salıverin gitsin! Bırakın! Bırakın, tutmayın beni!
Babacığım. Babacığım bizi dövdüler.
Hayım oğlum, bahanam benim! Şşş, beni babası sanıyor ya.
Bak götüme. Bak bak bak, iyi bak. Heh? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bekle beni. Wow! Ulan! 20 diyorum. Wow!
Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
O ne? Fıstık gibi maşallah.
Ne yapıyorsun lan bir numara? Aklını mı yedin? Ne yaptın?
Ne yapıyorsun sen ya, sapık mısın?
Sizi resmen saygıyla selamlıyorum hanımefendi.
Gerizekalı.
Bu figürleri nerede öğrendiniz?
Deli deli aklını yemiş o, bırak onu.
Dayı bak dikkatimi dağıtma. Siz de pavyonda mı çalışıyorsunuz?
Git git.
Oo, sana bir şey söyleyeyim mi? Savaşta karşılaşırsak sık kafama geç. Ben senin gözlerine bakarsam elim kilitlenir. Tetiğe basamam hatunum.
Koyacak başka bir şey var mı? Iy, kim yapıyor onu ya? İki oldu bak.
Bayan bizimle gelin, size zarar vermeyiz. Şu bıyıklı hariç size zarar vermeyiz.
Zekalı ya,
Bin gidelim bin.
Mal mısın?
Karı bulduk karı.
Bırak beni ya. Fıtı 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 fıtı. Aptal ya. Bok değil.
Ya buna da bir şey söylemeye gelmiyor, hemen sinirleniyor.
Ya sal sal bırak.
O zaman kenara gel bakayım sen de.
Takılmayın arkadaşlar, boş verin ya.
Ya.
Arkadaşlar takılmayın, boş verin.
Ya çıkamıyoruz ki buradan.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Dur dur.
Yapalım şunu ya.
Arkadaşlar.
Ben de yapacağım, bekle. Hadi ben de yap. Kaldırma şunu ya. Diyeceğim de kendim patladım. Lan canım gidiyor.
Ben seni tuttum. Al işte.
4 numara.
Buyur dostum.
Size molotof attığım için sen öldün ya.
Ha.
Hareket edemiyorum.
Gel gel kaçma gel.
Zıplandım.
Yemin etsene.
Vallahi zıplandım.
Kim hareket et?
Şimdi hareket et bakayım.
Tamam, şimdi oldu.
Geldim ben geldim.
Allah belanı versin.
Yapma yapma.
Adam var ya.
Eyvallah.
Taksi lazımdır abla.
Söylemek de ay ya. Hay Allah ya. Hay Allah belanı.
Bende var. Gelebileceğim yanıma.
Ya Allah aşkına ya. Ya arkadaşım bir numara. Bir numara. Ben baygınım daha. Bırakmıyor beni. Bir numara bırakır mısın?
Bırakacağı yok.
Gel gel ben indim. 4 numara bana gel, canım gidiyor bayağı bir gidiyor ya.
Ya.
Bayan var, küfür etmek istemiyorum.
O derece iğrenç.
Bayan var, küfür etmek istemiyorum.
Pislik yapacağım. Pandik lan.
Bir numara.
Pislik yapacağım. Pandik lan.
Allah Allah. Bu mal mısın sen? Oğlum bak sen ne? Oğlum. Atma. Atma.
2 numara bu Erancıl nerede abi ya? Ben konuşan 3 numara.
Bu göt bırakmıyor. Benim bırakmıyor.
Erancıl nerede abi, burada mı?
Erancıl'dayken?
Ben 3 numara abi, Erancıl arayayım abi, Erancıl.
3 numara sen bela mısın? Git vazgeç benden, canımı doldurayım.
Abi Miramar nerede abi? Miramar.
Benim Hayır, bir saniye.
Abi Sanhok nerede abi, Sanhok?
Benim ya. Benim ya ben senin ananın
Cevap var.
Allah'ım bıraksana yere. Bir de
Arkadaş ya.
Nereden atıyor? Oğlum dalga mı geçiyorsun lan? Eğlence haline getiriyor bunu.
Abi can basamıyorum. Ya oğlum bir git Allah aşkına. Ya sus be çocuğu.
<laughs>
Ya ya.
Bildir oğlum bildir.
Osuran bayan diye isim mi olur lan? Osuran bayan.
Tövbe yarabbim.
Nasıl bir şey?
La size ne la?
Nasıl bir şey lan?
Olur olur. Olur olur. Hiçbir şey olmaz.
İğrenç. İğrençsin iğrenç kardeşim.
Salak salak konuşma be!
Ay bizim takım arkadaşmış bu.
Mi yoksa tam ki diğerlerini.
Kesin bu. Kesin bu erkek. Kız nereye atladı?
Biz nereye atladık?
Aa,
Ben atlamıyorum abi.
Kim atlıyor? Ya bu öküz.
clown biz.
Bu öküz atlıyor.
Bizi alan dışına götürüyor.
Öküz, öküz. Öküz, öküz, öküz.
Aa, geri zekalı.
Mal herif. Bu salak ha bu.
Bunun bayrağı ne bayrağı Allah aşkına?
Ayrıl ayrıl ayrıl, bu salağa şey yapmayın.
<laughs> Adam sizi nereye götürdü?
Aa geri zekalı.
Öküz lan.
<laughs> Adama hakaret edersen ben olsa ben de götürürüm sizi oraya.
Anlamıyor herhalde.
Evet.
<laughs>
Doğru.
Herhalde ne demek öyle canım? Ha, onun için götürmüştü.
Adam kendi başını yesin.
Ben sataşmadım ama beni kurtarır, sizi kurtarmaz.
Geri zekalı.
Tamam.
Bana ne?
<laughs>
Ne?
Kim yaptı lan onu?
Oha!
Ya kim? Bunu sen mi yapıyorsun?
Abi sen yapmıyorsun değil mi?
Yok ya.
Diğer abi sen yapıyorsun.
Kim ben öyle bir şey.
O zaman sen yapın diğer abi. Ben bütün sesleri kapatmıştım.
Lan yemin Vallahi billahi ben değilim abi.
Sen kapat. Ay arkana şey düştü. Adam düştü. Abi şuraya adam düştü. Şuraya. Aa beni kaçırıyor bu. Bozo. Beni kaçırdı.
Bozo. Ya.
Oynuyor lan bu salak. Bozo.
Gerizekalı.